Herkese selam gençler. Ben Burak hocanız. Bugün sizlerle birlikte kimyasal tepkimelerde enerji ünitesinin dördüncü dersiyle birlikteyiz. Dördüncü dersimizde ne yapacağız? Bağ enerjilerinden yola çıkarak bir kimyasal tepkimenin entalpi hesaplamasını yapacağız. Bakın iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yıllarında buradan karşımıza soru geldi. Sen de bir soruda olsa kaçırma. Çünkü bir soru bile senin için çok önemli ve çok değerli. Önceki derslerimizde birinci derste egzotermik ve endotermik tepkimeleri ayrıntılı bir şekilde işledik. İkinci dersimizde standart molar oluşum entalpisi ile delta H hesaplaması yaptık. Üçüncü dersimizde bununla alakalı soru çözümleri yaparak pekiştirdik. Şimdi bağ enerjileri yapacağız ve bağ enerjilerinden gelen soruyu kaçırmaman için ayrıntılı bir şekilde sana burayı izah edeceğim. Ben kahvemi aldım. Bir yandan dersimi anlatacağım, bir yandan kahvemi içeceğim ama senin için çok fazla zaman kaybettirmeyeceğim diyorum ve hemen derse geçmek istiyorum arkadaşım. Şimdi ilk dersimizde dediğimiz gibi endotermik, egzotermik, ikincisinde standart molar oluşum entalpisi ve üçüncüsünde de arkadaşlar soru çözümü gerçekleştirdik. Şimdi geldik bağ enerjileriyle ne yapmaya? Entalpi hesaplamaya. Burada farklı farklı kavramlarla karşılaşabilirsin ama senin bilmen gereken kavram şurası arkadaşım. Bir bağ oluşurken egzotermiktir. Dışarıya ısı verir. Zaten biz endotermik ve egzotermik tepkimeleri bahsederken bağ oluşumlarını egzotermik olarak söyledik. Dikkat et, iki tane azot atomunun bir araya gelerek azot molekülünü oluşturması egzotermiktir. Ama tam tersine bir azot molekülünün iki tane azot atomuna parçalanması bizim için endotermiktir. Yani bağın kırılması için bizim enerji vermemiz lazım. Bağ oluştuğunda ise, bağ oluştuğunda ise dışarıya enerji çıkar. Bu sağ tarafta gördüğünüz bağların enerjilerini senin bilmene gerek yok. Tamam. Bir de üst kısımda ufacık bir tanımdan bahsedeceğim. Artık soru çözümüne geçiş yapabileceğiz. İşte moleküllerimizi oluşturan atomlarımızın arasındaki bağı koparabilmek için ona dışarıdan bir miktar enerji veririz. Bu enerjiye biz bağ enerjisi olarak ifade ederiz veya bağ kırılma entalpisi olarak ifade edebiliriz. Ne cinsinde konuşulur? Kilojül bölü mol cinsinde konuşulur. Peki bir kimyasal tepkimenin tamamına baktığımızda ne yapacağız? Önce kırılan bağları çıkar, toplayacağız. Sonra oluşan bağları toplayacağız ve kırılan bağların toplamından oluşan bağların toplamını çıkaracağız. Hemen gelin bir kimyasal tepkime üzerinden bunu konuşalım. Örneğin azot gazı ile hidrojen gazının tepkimesini alalım. Bu tepkimede arkadaşlar açığa amonyak çıkar. Tabi tepkimenin denkleştirilmiş olması gerekmekte. O yüzden şuraya üç yazdım, buraya iki yazdım ve tepkimeyi denkleştirdim. Yalnız bu tepkimede size kapalı bir şekilde verdiyseler bunun açık yapısını yazabilmemiz lazım. Ya da açık bir şekilde verdiyse bütün bağlarını tek tek görmemiz lazım. Şu an azotların arasında bir üçlü bağ var. Üçlü bağ bir kere de kopar. Yani şey olmaz yani böyle bağlar tek tek kopmaz. Sana azotların arasındaki üçlü bağı bir bütün halinde verirler enerjiyi. Bir bağı kopartmak için vermen gereken enerji kat sayısı üç ise üç kat daha fazladır. Yani şuradaki kat sayıları unutmuyorsun.
Karşı tarafa geldiğimizde ise amonyağın Lewis nokta yapısını düşündüğün zaman azot atomuna üç adet ne bağlı arkadaşım? Hidrojen bağlı. Azot beş A grubudur. İşte iki tane ortaklanmamış elektron çifti yukarıda, üç tane hidrojenle bağ yaptı ve kendi noktayı tamamladı. Kat sayısı da kaç? iki. Tabi Lewis nokta yapısını yazdım. Sana genelde bu sorularda açık bir şekilde verirler. Senin yapman gereken hangi bağların kırıldığını görmektir. Ürünlerdekine dikkat et. Ürünlerde azotla hidrojenin arasında toplamda üç tane bağ kırılacak ama kat sayısı iki olduğu için altı tane bağ olur. Yani kırılacak derken ürünlerde olduğu için oluşur. O zaman sol taraftaki bağlarımız kırılan bağlarımızdır. Yani kırılan bağlar her seferinde girenlerdedir. Oluşan bağlar ise her seferinde nerededir? Ürünlerdedir. Burada oluşan bağlar dedik. Sana bu bağ enerjilerini verecekler. Buradan yola çıkarak biz entalpi hesaplaması yapacağız. O zaman gel yapalım. Biraz çok fazla uzattım olayı. Şimdi olayı uzattım ama burada bir ufacık bir şey daha ifade etmek istiyorum not şeklinde. Hatta ben bunu şuradaki parantez içerisinde verilen bilgilerden yola çıkarak izah etmek istiyorum. Şimdi karbonla karbonun arasındaki çiftli bağın enerjisini kaç vermişler bize? altı yüz yirmi. Karbonla karbonun arasındaki tekli bağın enerjisini de üç yüz kırk beş vermişler. Yani çiftli bağın enerjisi daha fazla değil mi? O zaman ben karbonların arasındaki bağların enerji sıralamalarına baktığımda üçlü bağın enerjisi arkadaşım ikili bağın enerjisinden daha fazla, ikili bağın enerjisi de tekli bağın enerjisinden daha fazladır. Bu bağ enerjisiyle alakalıdır. Hocam üçlü bağın enerjisi daha fazlaysa o zaman hocam üçlü bağdaki bağlar birbirine daha yakındır. Atomlar birbirine daha yakındır. E, atomlar birbirine daha yakınsa arkadaşım otomatikman bağ daha kısadır. Yani enerjisi büyük olan üçlü bağın uzunluk açısından konuştuğumuzda en kısa bağ olduğunu söylersin. Yani üçlü bağ en kısa bağdır. İkili bağ buna göre bir tık daha uzundur. Tekli bağ ise en uzun bağdır. Yani tekli bağ en uzun bağ ama enerjisi en küçük olan bağdır. Yani bu bir bilgi olarak karşında dursun. Bunu kullanacaksındır diye düşünüyoruz. Ve geliyorum hemen sorumuza. Şimdi sorumuzda kırılan ve oluşan bağlara dikkat et. Girenlerde karbon karbon çiftli bağı kırılıyor. Ürünlerde ise karbon karbon tekli bağı oluşuyor. Tamam. Ama buraya gelmeden önce şuna muhakkak dikkat et. Karbonla hidrojenin arasında dört tane bağ var burada. Bu bağlar ne olacak? Kırılacak. Ürünlere geldiğimde ise toplamda bu bağlardan kaç tanesi oluşacak? altı tanesi oluşacak. O zaman sana şunu söylüyorum. Bir kimyasal tepkimenin entalpisini bağdan yola çıkarak hesaplayacaksam aynı bağ kırılıyor ve aynı bağ oluşuyorsa bu kırılan ve oluşan kırmızıyla yazdığım karbon hidrojen bağlarından dört tanesini dikkate almam. Çünkü önce kırılıyor sonra oluşuyor. O yüzden dikkate almana gerek yok. Bu yüzden sol taraftaki karbon hidrojen bağlarından şu dört tanesini dikkate almadım. Karbon karbon çiftli bağını bana altı yüz yirmi vermiş. Ve hiçbir zaman bağ enerjilerimiz egzotermik olmaz. Çünkü bağı koparabilmemiz için bizim ona ne vermemiz lazım? Enerji vermemiz gerekiyor.
Şurada hidrojen hidrojen bağını koparacağız. Ona da kaç vermişler? dört yüz otuz vermişler. Artık serüveni birazcık hızlandırabiliriz. Ürünlerde bir, iki, üç, dört tane bağ zaten kırılıp oluşmuştu. Onlara dikkate almıyorum. O zaman karbon hidrojen bağlarından iki tane kaldı. Karbon hidrojen buluyorum dört yüz on beş. Doğru şeyleri yazarsak işlemde hatamız olmaz. Karbon karbon tekli bağı oluştu. Şu orta, genelde orta kısımlar unutulur. O yüzden lütfen o kısımları ihmal etmeyin. Şimdi tepkimenin delta H'ını hesaplıyoruz. Şurada kaç var? bin elli var. Oraya hemen toplayabildik. Eksi. Şurada sekiz yüz otuz. sekiz yüz otuzla ne yapacağız? üç yüz kırk beşi toplayacağız. Topladık üç yüz kırk beşte sekiz yüz otuzu ve karşımıza bin yüz, bir daha teyit edeyim, bin yüz yetmiş beş geldi. Evet. Ve ne yaptık arkadaşım? Bak, bin elliden bin yüz yetmiş beşi çıkarttığımızda karşımıza eksi yüz yirmi beş, birimlere bakıyorum. Birimleri ne cinsinden vermişler? Kilojül. O zaman yüz yirmi beş eksi yüz yirmi beş kilojül bizim delta H'ımızdır. Yani dışarıya yüz yirmi beşlik bir enerji vermiş. Zaten ben bunun egzotermik olduğunu görmüştüm. Çünkü iki tane madde bir araya gelerek büyük bir maddeyi oluşturduysa bir sentez tepkimesidir. Sentez tepkimelerinde dışarıya enerji çıkışı gerçekleşir diyorum. Geldim sağ tarafa. Örnek on altıya. Örnek on altıda ise bize dikkat et, direkt amonyağı vermişler. Amonyakla ilgili karşımıza böyle bir soru gelirdi. Azot azot bağlarını yazdık. Şurada ortaklanmamış elektron çiftlerini unutmayalım. Bağ bizim için önemli ama ortaklanmamış elektron çiftlerini ihmal etmeyelim. Hidrojenlerin arasındaki bağı yazdım. Geldim iki. Amonyağın Lewis nokta yapısını yazıyorum. Yine amonyaktaki azotun üzerindeki ortaklanmamış elektron çiftini unutmadım. Şimdi kırılan eksi oluşan yazacağız ve delta H'ını bulacağız. Ama bu tepkimenin dikkat et bize delta H'ını soruda vermişler. Ne diyor? iki mol N H üç gazının oluşumu sırasında yüz kırk kilojül ısı açığa çıkıyor. Evet, şimdi burayı aldım. Delta H'ını biliyoruz artık. O zaman delta H'ın yerine eksi yüz kırk yazabilirim ısı açığa çıktığı için. Şimdi kırılanları yazalım. Azot azot arasındaki üçlü bağı bilmiyorum. Buna X diyelim. Hidrojenlerin arasındaki bağ enerjisini bana dört yüz otuz şeklinde vermiş. Kırılanları yazdık. Yani girenler kırılanlardır. Şimdi ürünlere geldim. Ürünlerde kırmızıyla gösteriyorum. bir, iki, üç bağ kırılacak. Kat sayısı da iki olduğu için iki kere üçten toplam altı tane pardon bağ oluşacak. Hep kırılır diyorum. Bağ oluşacak. Bu bağ enerjisi de üç yüz doksan beş. Tamam. Şimdi o zaman matematiğimize dönebilirim. X'i yalnız bırakmak istiyorum. Komple her şeyi bir sol tarafa doğru atayım. E, üç yüz doksan beş çarpı altı. üç yüz doksan beş çarpı altı nedir? üç yüz doksan beş çarpı altıdan iki bin üç yüz yetmiş geldi. Negatifti, karşı tarafa pozitif geldi. E, iki bin üç yüz yetmiş. E, dört yüz otuzda üç ile çarptım. bin iki yüz doksan. bin iki yüz doksanı da karşı tarafa negatif olarak attık. Şimdi iki bin üç yüz yetmiş vardı. iki bin üç yüz yetmişten bin iki yüz doksanı çıkartıyoruz. Artı bir de yüz kırkı çıkartıyoruz. Karşımıza Negatif bir şey geldi ama pozitif gelmesi gerekiyordu. O zaman bir yerde hata yaptık. Bir kez daha yapalım. iki bin üç yüz yetmişten bin iki yüz doksanı çıkartıyorum ve bundan da yüz kırkı çıkarttım ve karşıma dokuz yüz kırk geldi. Demek ki azotla azotun arasındaki üçlü bağın enerjisi dokuz yüz kırk kilojül olması gerekir arkadaşım. Tamam. Matematiğinde dikkat et. Matematiğinde hata yapma ve doğru bir şekilde bütün bağları yaz. Uzatmıyorum. Hemen çok net bir şekilde her şeyi ifade edip tamamlamak istiyorum. O yüzden devam ettim bir sonraki soruya. Bak çok fazla bağ var. Çok fazla bağ oluşmuş, bağ kırılmış. Okuna dikkat et. Okun şu kısımda arkadaşım, değil mi? Burayı ihmal etme. Şimdi geldim. Önce kırılanları yazacağız. Delta H'ı bulmak için. Ama sana delta H'ı buldurduktan sonra sekiz virgül sekiz gram asetil asetal aldehitin, asetaldehitin, asetaldehitin neyi? Açığa çıkan ısıyı soruyor. Önce biz delta H'ını bulalım, sonra sekiz virgül sekiz gramına geçiş yaparız. O zaman delta H eşittir. Kırılan eksi oluşan. Aynı bağlardan kırılmış ve oluşmuş var mı? Var. Şurada bir. Şurada bir etti iki. Burada aynısından da iki tane var. Şu iki tanesini eledim. Başka aynı var mı? Başka aynı yok. O zaman karbon karbon üçlü bağını yazdım. sekiz yüz on. Artı. iki tane oksijenle hidrojenin arasındaki şu an üzerini maviyle çizmiş olduğum bağlar var. Oksijen hidrojen arası iki çarpı dört yüz altmış. Eksi. Karbon oksijen arasında e, çiftli bağ var. Çiftli bağın enerjisini bize yedi yüz kırk beş vermiş. Artı karbon karbonun arasında şurada tekli bir bağ var. Tekli bağın enerjisini yukarıdan doğru şeyleri yazmak lazım. üç yüz kırk vermiş. Artı karbon hidrojenden de iki tane var. Bir tane aşağıya doğru, bir tane de sağa doğru. İki tanesini elemiştik zaten. O da iki çarpı dört yüz on beş olarak karşımıza gelir. Buradan ne gelecektir? Hemen matematiğimizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Değil mi? sekiz yüz on dört yüz altmış çarpı iki. Kaç gelir karşımıza? bin yüz, pardon bin yüz değil, bin yedi yüz otuz gelir. Buradan bin yedi yüz otuz geldi. Eksi şuradan bir değerler gelecek. Şöyle hemen kendim yapayım hatta. bin seksen beş gelir. Şurayı da iki ile çarptım. sekiz yüz otuz geldi. sekiz yüz otuz ile bin seksen beşi toplarsam bin dokuz yüz on beş. Değil mi? bin dokuz yüz on beş geldi. Bir, bir tarih gibi yani. O zaman bin dokuz yüz on beş ile bin yedi yüz otuzu toplarsam karşıma eksi yüz seksen beş kilojül geldi. Değil mi? Bir daha bakayım. bin seksen beş. Çünkü matematikte bir sıkıntımız varsa sorun olur. Ee, bin dokuz yüz on beş çıkardık yüz seksen beş kilojül. Tamam. yüz seksen beş kilojül. Şimdi sekiz virgül sekiz gram asetaldehit var.
Önce biz asetaldehitin bir molünün ağırlığını bulalım. Asetaldehitin içerisinde iki tane karbon var çarpı on iki artı dört tane hidrojen var dört çarpı bir artı oksijenden de on altı geldi. Topla burayı yirmi dört, on altı daha kırk, dört daha kırk dört. kırk dört gram bölü mol. Yani bunun bir molü kırk dört gram. Peki bize ne kadar vermişler? sekiz virgül sekiz gram. O zaman sen sekiz virgül sekiz gramı sevgili arkadaşım kırk dörde bölersen sıfır virgül iki mol gelir. Şimdi bakıyorum tepkimeye. Tepkimede ne kadar girmiş asetaldehitten? Ee, eldesinde yani ürünlerde bir mol oluşmuş. E bir mol oluştuğunda arkadaşım asetaldehitten yüz seksen beş kilojüllük ısı açığa çıkıyormuş. Bizim sıfır virgül iki mol asetaldehit oluşmuş. Direkt iki ile çarpıyorum. Direkt iki ile çarpınca karşıma iki yüz üç yüz yetmiş. Bir virgül kaydırdım otuz yedi kilojül. Bize neyi sormuş? Ne kadar ısı açığa çıkar sormuş. Kırmızıyla yazıyorum direkt. otuz yedi kilojül ısı açığa çıkar. Sana eğer entalpi değerini sorsaydı eksi otuz yedi derdin diyorum. Ve hemen geldim sağ taraftaki soru çözümüne arkadaşlar. Burada da ne yapacağız? Bunu da çözeceğim. Artık benzer bir sorudan çözmeyeceğim. Haberiniz olsun. Bu arada ekranımızı şöyle bir tam ekran yapayım. Geçişte hafif yukarıda bir kayma olmuş olabilir. Şu an tam ekran bir şekliyle devam ediyoruz. Şimdi kırılan eksi oluşan aynı bağlardan kırılmış ve oluşmuş var mı? Yok. O zaman hemen delta H'ını bulalım. Delta H eşittir. Önce kırılanlar. Şurada bir, iki, üç. Baş katsayısı da iki olduğu için üç kere ikiden altı. Hemen enerjisine baktım. altı çarpı üç yüz doksan. Enerjimiz bol olsun. E, üç bölü iki katsayısı. O zaman üç bölü iki ile çarp. Çok yorma kendini. üç bölü iki ile çarp direkt sevgili arkadaşım. Şimdi geldim ürünlere. Azot arası, azotla azot arasındaki üçlü bağ dokuz yüz kırk. Artı üç kere ikiden altı geldi. altı çarpı dört yüz altmış. Hemen matematiğimize dökelim şuradan. O burada hemen e, bu, bu kısımda bir tık arkadaşlar ne oluyor? Bizi yoruyorlar böyle. Hani, hani illa böyle uzun uzun rakamlarla çarpılması gerekiyor. altı ile üç yüz doksanı çarptım. Karşıma gelen değer arkadaşım iki bin üç yüz kırk. iki yüz elli üç ile çarptım. Buradan da yedi yüz elli geldi. Hemen şöyle yapıyorum. iki bin üç yüz kırk artı yedi yüz elli. Şimdi e, kalemle tek tek yazıyoruz. Şimdi bundan dokuz yüz kırkı çıkartıyorum. Eksi bir de bundan e, şuradaki değeri çıkartacağım. Buradaki değerde altı ile çarptığımda iki bin dört yüz, üç yüz altmış da geldi. iki bin yedi yüz altmışı çıkaracağız.
Eksi iki bin yedi yüz altmış dediğimizde karşımıza delta H değerimiz, vakit kaybetmemek için renk değiştirmedim, eksi altı yüz on kilojül olarak geldi. Bize de delta H'ını sormuş. Yani entalpi değerini sormuş. O zaman cevabımız da ne gelir? altı yüz on gelecektir. Rakamımızı teyit edelim. Birebir doğru hesaplamışız. O yüzden devam ediyorum. Şimdi geldim bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Bu soruda kapalı bir şekilde verilmiş, açık bir şekilde yazacağım ve size bırakacağım. Tamam mı? Bak şimdi metil alkolü vermişler. Karbonu yazdım. Yukarıya bir hidrojen koydum. Sola bir hidrojen koydum. Aşağıya bir hidrojen koydum. Sağ tarafa geldim. Oksijeni koydum. Oksijeni de bir tane hidrojeni bağladım. Ama oksijenin iki tane de ortaklanmamış elektron çifti vardır dedim ve bitirdim. Şimdi oksijenin Lewis nokta yapısını hatırlıyorsundur. Oksijenlerin arasında ikili bağ var ama oksijenlerin etrafında da iki çift ortaklanmamış elektron çifti vardır. Sağ tarafa geldim. Karbondioksite geldiğinde her bir karbon her bir oksijenle ikili bağ yapmıştır. Oksijenlerin etrafındaki ortaklanmamış elektron çiftlerini unutmuyorsun. Artı iki adet su var. Yani suyun Lewis nokta yapısı. Yani suyun Lewis nokta yapısını da unutmayalım. Her şeyi tek tek bir şekilde açtım. Şimdi sen ne yapacaktın? Kırılan eksi oluşandan delta H'ı bulacaksın. Sonra delta H'ı bulduktan sonra sekiz virgül doksan altı litrenin kaç mole karşılık geldiğini bulacaksın. Alışkanlık olsun diye sana bırakıyorum burayı. sekiz virgül doksan altı litrenin yirmi iki virgül dörde böldüğünde sıfır virgül dört mol olduğunu buluyorsun. Sonra diyorsun ki her bir mol karbondioksit oluştuğunda açığa çıkan ya da alınan enerji buysa sıfır virgül dört mol karbondioksit gazı oluştuğunda açığa çıkan veya alınan enerji budur. Sana entalpi değerini sordukları için eğer değerin negatifte çıkıyor olsa çok rahatlıkla buradan negatif olarak ifade etmen gerekir diyorum. Ve hemen sağdaki soruya geçiyorum. Önce delta H'ını bul, sonra bir molünde bu kadar çıkıyorsa sıfır virgül dört molünde ne kadar çıkar diye yorumla ve yap. Yanma olduğu için negatif çıkacağı, egzotermik çıkacağı zaten kesinlikle görülmekte. Hemen geldik sağ tarafı, uzatmayalım artık, konumuzu yavaş yavaş toparlayalım. Bağ enerjilerini tek tek vermişler sana, X ve Y şeklinde bir e, bileşik vermişler. O zaman şimdi X ile X'in arasında zaten bağ enerjisinin tekli olduğunu görüyorsun. O zaman buraya da ben tekli bir bağ yazayım yani. Farklı bir şey yazmamın çok bir anlamı yok. Y'lerin arasında da tekli bağ yazayım. Ürünlere geldiğimde iki adet X Y var. X Y'nin de tekli bağ olduğunu bize söylemiş. Yani yukarıda tekli bağ vermişken gidip de bunların yani şeylerinden bahsedemezsin yani. Sen söyle. İkili, üçlü bağ olduklarından bahsedemezsin. Yukarıda zaten tekli vermişler. Önce delta H'ını bulalım. Neden delta H'ını buluyoruz? Çünkü sana soruda ne sormuşlar? Dikkat et. X Y gazının ya da X Y maddesinin molar oluşma entalpisini sormuşlar. Ben yukarıdaki tepkimenin eğer entalpisini bulursam iki molünün oluşmasının entalpisini bulmuş olurum. Oradan da molere geçiş yapabiliriz. Önce kırılanlar. X X bağı dört yüz kırk artı Y Y bağı yüz elli.
Eksi sonra oluşanlar iki çarpı X Y bağı üç yüz. Değil mi? Zor matematiği size bıraktım. Kolayını kendim yapıyorum gibi bir şey oldu. Şurayı topluyoruz beş yüz doksan. Şurayı topluyorum altı yüz. Ya mükemmel bir sayı çıktı. beş yüz doksandan altı yüzü çıkarttık. Eksi on kilojül. Sonra dersin ki hocam bu tepkimenin görüyorum ki kat sayısında iki var. Yani X Y'nin kat sayısında. Yani bunun iki molünün oluşması sırasında açığa on kilojül ısı çıkıyor. Isı çıkıyor. Onu özellikle yazıyorum. Bize molarını sorduğu için, yani bir molünü sorduğu için açığa çıkan ısı değerimiz de kaç olacaktır? beş kilojül olur. E açığa çıkan değerimiz beş kilojül ise delta H değerime de kaç yazarım? Açığa çıktığı için eksi beş kilojül yazarım ve olayı bitiririm. Delta H'ını bulduk. Devam ediyorum. Son sorudayız ve konumuzu toparlıyoruz. Uzun bir soru olduğu için sağ tarafta bıraktık. Şimdi bak. Girenlerin potansiyel enerjisi sıfır. Ürünlerin potansiyel enerjisi yüz on. Hmm, yani ne oluyor? Sen burada delta H'ını çok rahatlıkla şuradan bulabiliyorsun. Delta H'ını. Hemen şöyle okumuzu çekelim ve delta H'ımızı gösterelim. Şu kısım bizim delta H değerimiz. Biraz böyle kabaca bir ok çektik ama sıkıntı değil. Delta H'ımız buradan e, arttığını görüyorum. Yani yüz on kilojül. Değil mi sevgili arkadaşım? Tamam. E bana dikkat et. X'lerin arasındaki, Y'lerin arasındakilerini vermiş. X Y'lerin arasındakilerini soruyor. E ben delta H'ıma yüz on yazarsam eşittir. Önce kırılanları yapacağım. X X üçlü bağının enerjisini iki yüz yirmi beş vermişler. Aynen iki yüz yirmi beşi yazdım. Kırılan artı. üç tane Y Y bağı var. Y Y bağında aşağıda elli beş, böyle rapçi gibi olduk Y Y falan derken. Bir an ders anlatırken ben kendimi kaybedebiliyorum. Böyle sanki tek başıma anlatıyormuşum gibi hissedebilirim. Arada böyle bir sürtün, bir yorum yapın, bir şey yapın. Beni hatırlatın sizin orada olduğunuzu. bir, iki, üç tane bağ oluşacak. Katsayısı da iki olduğu için üç kere ikiden altı. altı tane X Y bağı oluşacak. Hemen gel matematiğimizi dökelim. Sağ taraftan yüz on geldi. yüz on ile topladığımızda karşımıza üç yüz otuz beş gelir. üç yüz otuz beş eksi altı çarpı X Y bağı. Şunu şöyle parantez içerisine alayım, negatifmiş gibi düşünmeyelim. Sol tarafta da bir yüz on var. üç yüz otuz beşi sol tarafa attığımda karşıma eksi iki yüz otuz beş gelir. Sağ tarafta da eksi altı çarpı X Y bağı. Hatta X Y bağı, bağının enerjisini de şu şekilde göstereyim. E, işaret her iki tarafı da eksiye çarparsam artı olur. Yani iki yüz otuz beşi kaça bölmemiz lazım? altıya bölmemiz lazım. Bölelim hemen. iki yüz otuz beş bölü altıdan karşımıza o küsuratlı bir sayı geldi. Bir yerlerde hata mı yaptık acaba?
Hemen bakalım. iki yüz yirmi beş vermişler. Katsayımız bir. iki yüz yirmi beşi yazdık. Ha, şurada üç yüz otuz beşi bulurken hata yapmışız. üç yüz otuz beş değil sevgili arkadaşım orası. üç kere elli beş. üç kere elli beşten karşımıza yüz altmış beş gelir. yüz altmış beş ile de iki yüz yirmi beşi topladığımda üç yüz doksan gelir. O zaman ben buraya üç yüz doksan yazmam lazım sildiğim kısma. üç yüz doksanı sol tarafa atarsam eksi iki yüz seksen gelir. Eksi ile de eksiyi çarptığım için artı geldi. Buradan ben artık X Y arasındaki bağ enerjisini iki yüz sekseni altıya bölüp rahatlıkla bulabiliriz. Bulalım. iki yüz sekseni altıya bölüyorum. ikiye bölsem yüz kırk olur. iki yüz seksen bölü altı. kırk altı virgül altı geldi ilginç bir şekilde. Hatta altmış yedi olarak geldi. Yani rakamlarımızın böyle küsuratlı gelmemesi lazım arkadaşlar. Yani böyle küsuratlı gelmemesi gerekir. Ama soruda yaklaşık demiş mi? Hemen ona bakalım. Evet, soruda dikkat edin. Ne demiş? Yaklaşık demiş arkadaşım. Soruda yaklaşık dediyse otomatikman ne yaparsın? kırk altı virgül altmış yediyi kırk yedi kilojül olarak belirlersin dedim. Şimdi bayağı konuştum, bayağı uzattım arkadaşım diye düşünüyorum. Ama sen zaten bunu bir tık hızlandıracaksın. on altı on yedi dakikada tokatlayacaksın. Hocam buradaki soruları nereden çözdünüz? Konuyu anlattık. Konuyu anlattıktan sonra sorularımızı Aydın Yayınları A Y T ders fasiküllerinden çözdük. O yüzden elinde varsa oradan takip edebilirsin. Bakın şu an enerjiyi anlatıyorum. Yaklaşık olarak bir ya da iki gün sonra hıza başlayacağım. üç dört gün sonra dengeye başlayacağım. üç beş gün sonra artık asit baz dengesine başlayacağım. Yani Nisan ayının içerisinde ben enerji, hız, denge, asit baz dengesi ve çözünürlük dengesinin tamamını bitireceğim. Elektrokimyadan bir videom kalmıştı. Onu da tamamlayacağım. Korozyon, pil, e, şarj edilmesi. Yani Nisan ayı içerisinde organik kimya hariç hepsi bitmiş olacak. Mümkünse Mayıs ayında da organik kimyayı tamamlayarak artık ben A Y T'de karşınıza gelebilecek olan tüm soru tarzlarını üç aşağı beş yukarı size sunmak istiyorum. İnşallah faydalı olur diyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kimyasal tepkimelerin toplanabilirliği. Hess'le bir arada buluşmak dileğiyle kendine iyi bak.